Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Eksen Yayınlarından çok güzel bir soru çözeceğiz. Soruda şurası x yazmışlardı. Ben onu n olarak düzelttim. Ufak bir hata var. Ama onun dışında her şey güzel. Yani bu soruyu önce bir sizler eğer iddialıysanız bir yazıp çözün, uğraşın. Daha sonra çözümlerimizi karşılaştıralım. Soru n faktöriyel, işte k eşittir sıfırdan dokuza kadar n artı k faktöriyel artı n artı k eşitliği veriliyor. F yirmi beş sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Ben şimdi öncelikle şu ifadeyi bir ele alıyorum. Kanala abone olarak takip ederseniz daha çok sevinirim. Çünkü takip edenlerin yüzde doksanı abone değil. Şu n artı k'ya bir bir ekliyorum ve bir çıkarıyorum. Böylece değeri bozulmuyor. Herhangi bir farklılık yaratmış olmadık. Hatta şurayı da bir paranteze alalım. Bakın n artı k'nın içinde bir bir ekledim, bir bir çıkardım. Sonra şunu dağıtıyorum arkadaşlar. Her ikisiyle de çarpıyorum. Yani ne oldu? N artı k artı bir çarpı n artı k faktöriyel eksi n artı k faktöriyel. Şimdi sekiz çarpı yedi faktöriyel nasıl sekiz faktöriyel oluyorsa burası da n artı k artı birin faktöriyeli olur. Bu da n artı k'nın faktöriyeli olur. Şimdi ne diyor? K'ye sıfırdan dokuza kadar değerler koyun ve toplayın. K'ye sıfır verirsek n artı bir faktöriyel eksi n faktöriyel. K'ye bir verirsek ne olur? N artı iki faktöriyel artı n artı bir faktöriyel. N artı üç faktöriyel artı n artı iki faktöriyel. Böyle gidiyor. En son dokuz yazıyoruz. N artı on faktöriyel eksi n artı dokuz faktöriyel. Şimdi bakın topladığımızda n artı bir faktöriyeller, n artı iki faktöriyeller aynı olduğu için bu çapraz gidiyor. N artı on faktöriyel eksi n faktöriyel kalıyor. Başında da şu toplam sembolünü halletmiştik. N faktöriyel vardı. Bunlar da gidiyor. O zaman Fn n artı on faktöriyel oldu. F yirmi beş, F yirmi beş, otuz beş faktöriyel. otuz beş faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır? Bunu da şöyle yapıyorduk. otuz beş faktöriyelin içinde kaç tane on çarpanı varsa o kadar sıfır vardır. Bir sayıyı siz kaç kere onla çarparsanız sonda o kadar sıfır olur. Bunu asal çarpanlarına ayırıyorduk ve büyük olanla şöyle bir algoritma yapıyorduk. beşe bölüyoruz. yedi. İçinde kaç tane beş çarpanı olduğunu bulmak için. Bölünmeyene kadar bölüp bölümleri topluyorduk. Dolayısıyla sekiz tane beş çarpanı varsa bunun da sonunda sekiz tane sıfır vardır. Umarım soruyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.